Türkiye İstatistik Kurumu konut satışlarına ilişkin rakamları paylaştı ve Türkiye genelinde Mart ayında yüz beş bin üç yüz doksan dört konut satıldı. Bir önceki ay bu rakam doksan üç bin dokuz yüz iki konutun satıldığı yönündeydi. Dolayısıyla konut satışlarında önceki aya göre artışın olduğu takip ediliyor ve Mart ayında Türkiye'deki konut satışlarında yıllık bazda yüzde sıfır nokta birlik azalışla yüz beş bin üç yüz doksan dört adet konut satılıyor. Konut satışlarında İstanbul on dokuz bin kırk konut satışıyla yüzde on sekiz nokta birlik oranla en yüksek paya sahip ve satış sayılarına göre İstanbul'u dokuz bin beş yüz yirmi üç konut satışı ve yüzde dokuz payla Ankara takip ediyor. altı bin dört yüz on üç konut satışı ve yüzde altı nokta birlik payla Ankara'yı da İzmir izliyor. Konut satış sayısının en az olduğu illerde ise yirmi üç konutla Ardahan, kırk iki konutla Bayburt ve elli beş konutla Hakkari yer alıyor efendim. Ve konut satışlarında Ocak-Mart arası dönemde yüzde bir nokta üçlük azalışın olduğu görülüyor ki konut satışları Ocak-Mart döneminde yıllık yüzde bir nokta üçlük azalışla iki yüz yetmiş dokuz bin altı yüz dört adet olarak gerçekleşiyor efendim. İpotekli konut satışları on iki bin sekiz yüz seksen olarak gerçekleşti ve Türkiye genelindeki ipotekli konut satışları Mart'ta yıllık yüzde kırk dokuz azalış göstererek on iki bin sekiz yüz seksen oldu. Toplam konut satışları içerisinde ipotekli satışların payı ise yüzde on iki nokta iki olarak gerçekleşti. Bunu da paylaşalım ve İlk el konut satış sayısı otuz dört bin üç yüz doksan dokuz olarak gerçekleşiyor. İkinci el konut satışlarında yetmiş bin dokuz yüz doksan beş konut el değiştirdi efendim. Şimdi biraz da yabancılara bakalım. Yabancılara ise Mart ayında bin yedi yüz yetmiş sekiz konut satışı gerçekleşti. Yabancılara yapılan konut satışları Mart'ta yıllık yüzde kırk yedi nokta dokuz azalarak bin yedi yüz yetmiş sekiz oldu. Mart ayında toplam konut satışları içinde yabancılara yapılan konut satışının payı yüzde bir nokta yedi oldu ve yabancılara yapılan konut satışlarında ilk sırayı altı yüz elli iki konut satışıyla İstanbul aldı ve İstanbul'u sırasıyla altı yüz on sekiz konut satışıyla Antalya ve yüz elli bir konut satışıyla Mersin izliyor efendim. Bunu da paylaşalım ve ülke uyruklarına göre en çok konut satışı Rusya Federasyonu vatandaşlarına yapıldı. Mart ayında Rusya Federasyonu vatandaşları Türkiye'den dört yüz on bir konut satın aldı. Rusya Federasyonu vatandaşlarını sırasıyla yüz seksen iki konutla İran, yüz yirmi dokuz konutla Ukrayna ve seksen iki konutla Irak vatandaşları izledi. Bunu da paylaşmış bulunalım konut satışlarına ilişkin gelen son verilerle birlikte bir kez daha hatırlatayım. Konut satışlarında Ocak-Mart arası dönemde yüzde bir nokta üçlük azalışın olduğu takip ediliyor ama Mart ayındaki rakam yüz beş bin üç yüz doksan dört. Bir önceki aya baktığımızda Türkiye'deki konut satışları doksan üç bin dokuz yüz iki idi. Dolayısıyla bir önceki aya göre konut satışlarının artış gösterdiği takip edilirken Ocak-Mart arası dönemde ise yıllık konut satışlarında yüzde bir nokta üçlük düşüşün olduğu da yine takip ediliyor. Bunu da paylaşalım efendim.